Siz hiç hepiniz evlisinizdir herhalde. Size bunu sordu mu kayınbabalarınız? Ulan sen ehli sünnet misin? Ha dur lan deme dediler kürsüde. Lan demeyecek. Lan sen Ha bak olmuyor. Olmuyor, olmuyor. Ayarı tutmuyor. Benim ulanıma kurban olsunlar. Eski hocalar neler diyordu, neler diyordu, neler. Burada anlatamam şu an. Burada anlatamam. Öyle cesur hocalardı. Allah onların yolunun tozu etsin bizi. Çocuğunu İslam'la yetiştireceksin. Evlendirirken de İslam'la evlendireceksin. Nasıl? Damadını ona göre seçeceksin. Gelinini ona göre seçeceksin. Nasıl seçeceğim hocam? İslam'a göre seçeceğim. Kızını istemeye mi geldiler? Oturtacaksın damadı karşına. E tabii sen de bunları yapıyorsan sen yapma. kızım yapmasın. Ondan sonra damadı sigara çek. Öyle yama yok. Önce sen adam olacaksın. Kızını adam gibi yetiştireceksin. oturtacaksın karşına damadı diyeceğim ki gel bakalım babacığım ne iş yapıyorsun sen? Ne iş yapıyorsun sen? Parasını sormak için bunu sormayacaksın miktarını. Helal mi kazanıyorsun, haram mı kazanıyorsun? Bunu soracağım. Kızıma benim helal mi haram mı yedireceksin? Onu bir duralım. Peki sen ehli sünnet ilminden misin? Ehli sünneti biliyor musun? Namaz biliyor mu? Oruç biliyor mu? Akaid'in nasıl? İtikadın nasıl? Kur'an okumayı biliyor mu? İslami hükümlere göre mi yaşıyorsun? Helal haram biliyor mu? Mahremiyet biliyor mu diye sorup da vereceksin. Ama sen neyi soruyorsun? Ne iş yapıyorsun? Benim gibi soruyorsun ama derdin maaşın miktarını öğrenmek. Maaşın ne kadar? Evin var mı? Kirada mısın? Varsa da nerede var? Varsa da kaç da kaç solun? Kızıma kaç tane altın takacaksın bilezik takacaksın? Nerede düğün yapacaksın? Düğünde ne yemek çıkartacaksın? Gelinliği nereden alacaksın? Değil mi? Eşyaları nasıl alacaksın? Siz hiç hepiniz evlisinizdir herhalde. Size bunu sordu mu kayınbabalarınız? Ulan sen ehli sünnet misin? Ha dur lan deme dediler kürsüde. Lan demeyecekmişim. <laughs> lan sen ha bak olmuyor. Olmuyor olmuyor. Ayarı tutmuyor. Şimdi ya Ege'de çok kullanırlar bu lafı. Bir de bir hocam çok kullanırdı. O tatlı söylüyordu da benim biraz kaba kaçıyor. Neyse. Benim ulanıma kurban olsunlar. Eski hocalar neler diyordu, neler diyordu, neler. Burada anlatamam şu an. Burada anlatamam. Öyle cesur hocalardı. Allah onların yolunun tozu etsin bizi. Rahmetlik Timurtaş hocalar, Tahir Büyük ve Abdülmetin Balkanlılar. He. Neyse. Ne diyordum? He. Hiç size sordu mu kayınbabanız? ehli sünnet itikadından bir şey sordum, mu? Yok. Maaşını sor. Gelinini alırken de bunu soracaksın. Bu kız okumuş mu? Edepli, adaplı mı? Çok büyük ilim aramasan da ama bu kız ehli sünnet itikadına mı sahip? Bunları arayacaksın kızda da oğlanda da evlendirirken. Tamam. Buraya kadar kolay. Ondan sonra Nerede bir azgınlığımız var bir de? Millet olarak bir azgınlığımız var. Düğün kurarken ve ev kurarken. Aman diyor düğün falanca yerde olsun. Falanca kalar takı takalım. Filancalara mahcup olmayalım. Allah'a mahcup olmuşuz. Peygamber'e savaş açmışız. Faiz kullanıyor çünkü. O takıyı almak için faiz kullanıyor adam. Kredi kullanıyor. O senin istediğin koltuğu alabilmek için o genç delikanlı Gidip krediye bulaşıyor senin istediğin düğünü yapmak için. Ya da tam tersi. Ya da tam tersi. Banka kuyruklarından başlıyor evlilik yerleri. Halbuki İslami bir müessese kuruyoruz. Devlet müessesesi kuruyoruz. Devletin ve milletin en önemli müessesesidir aile. Sen bunu faizle kuruyorsun. Kredi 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 kredi. Borç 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 borç. borç. Adamlar genç, Gezecekler, eğlenecekler, birbirlerinin tadına varacaklar. Borç ödemekten, bellerini kaldıramıyorlar ki birbirlerinin yüzünü görsünler. Ondan sonra vay sen bana buldun dedin. Vay senin gözünün üstünde kaş varmış. Ulan senin bıyığın altında sakal mı vardı? Ev curcuna kavga gürültü. Bir de babalar kızlarını gönderirken nasıl gönderiyor? Babalar eskiden nasıl gönderiyorlardı? Kızım bak bu gelinliğin kefenin ha. Orası senin artık evin. Sen oranın kızısın. Kocana hürmet et, kaynanana hürmet et deme, kayınpederine hürmet et. Böyle gönderiyorlardı. Şimdi kızım bak sana bir şey yaparlarsa ara beni ha. Ben gelir alırım seni. Daha sen yaparken yıkıyorsun. Bir de yeni bir adet çıkmış saçma sapan. Belki de eskiden vardı bilmiyorum. Anahtar veriyor kız babası ayakkabısının içine. Bak bak bir video seyrettirdiler bana. Adetmiş bu ya yeni ya eski. Anahtarı koyuyor bir de çeyrek altın koyuyor. Takı değil ha. Kafam bozulursa diyor bu diyor evinin anahtarı buranın anahtarı. Bu da diyor yol param diyor. Bak bak babaya bak. Nasıl yıkıyor evi. Kızının yuvasını nasıl yıkıyor başta. Adetmiş bu. Çok merhametli baba bak. Kız da tabi buna güveniyor. E zaten şimdi kimseye söz geçmiyor. Ne adamlara ne kadınlara. En ufak bir şeyde anahtar cepte. Çeyrek altında olmuş 2000 lira. Oh! Uçak biletini alıyor istediği gibi. Herif eve geliyor akşam. Hanım yok. Ha bu demek değil ki kızınızı zulüm varsa içinde bırakın. Bu demek değil ki sabah akşam döven adamın elinde bırakın. Allah imanla sayılarımızı çoğaltsın.